Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Siste Yelkenler hikayemizin 1. sezon 7. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım. Adelaide bir keşişin ne ya? Yönlendirmesiyle sıkı bir eğitime başlıyor. Çünkü gelecekte bu toprakların gizemli ruhlarıyla yüzleşecek. Hadi bakalım. Bölüm 7. Yeni birisiyim. Azteklerin üç eserinden biri olan Panzo'nun muskası, taşıyıcının bu dünyada her zamankinden daha uzun yaşamasına izin verdi. Ama hiç de Adelaide'nin hayal edebileceği kadar işe yaramadı. Muskanın büyülü gücü, taşıyıcının etrafında kendi zamanına sahip koruyucu bir alan yarattı. Adelaide'nin adada geçirdiği her gün dünyanın geri kalanındaki aylara eşitti. Böylece Adelaide'nin ortadan kaybolmasından bu yana Santo Domingo anavatanında yıllar geçti. Nihayet. Sizi 5 yıldır kovalıyorum. Ve şimdi siz benim ellerimde. Pek öyle değil ama. Döngünün içinde sallansak bile Sebastian seni bulacak ve sanırım senin ne yapacağını biliyordur. Ve kaptanın fantezisi acımasız olabilir. <laughs> Kendimden biliyorum. Ve soygunluk yapmak için 5 yılın olmayacak artık. Arkadaşlar geliyorum bir saniye. Pardon arkadaşlar, geldim. Devam ediyorum. Bu yüzden gün say ve bir vasiyet yaz. Kapa çeneni. Herkes zindana. Onları idam için bekletsinler. Bu toprakların hükümdarı adına. Şunu söyleyebilirim ki sadece bir naip olabilirsiniz ama hükümdar değil. Evliliğiniz gerçekleşmedi. Ve Adelaide'nin haklı olduğunu düşünüyorum. Eğer bir kelime daha söylersen korsanları takip edeceksin. Adelaide ve Panzo onun kulübesinde oturuyordu ve mücevherlerle kaplanmış eski altın bardaklardan sıcak aromalı çay yudumluyordu. Harika bir çay. Neden bu? Adada yanlışlıkla çay tarlaları olduğundan şüpheliyim. Doğru. Bu içki çaydan değil ve yerel bitkilerden. Uzun yıllar bu tarifi seçtim. Sağlığı güçlendirir ve gençliği uzatır. Ama bence bu bana sormak istediğin şey değil. Bana büyü öğreteceğini söylemiştin. Evet ve sözlerimi reddetmiyorum. Ama siz bir ne? Conquistador. Nereden, nasıl? Çok uzun bir hayat yaşadım. Bana öyle geliyor ki çok uzun. Büyü öyle bir şey ki günah ve karanlık güçler mükemmel ve harika. Yani tabii ki bu.
Hayatımda gördüğüm ve öğrendiğim her şeyden sonra her şeyin ne kadar basit ve kolay olmadığını anlayın. Ve dünyada iyi ve kötünün basit nosyonları ile açıklanamayan güçler var. Yani cadı olmamı mı istiyorsun? Ne kaba bir kelime. Cadılar karanlık güçlerle anlaşma yapmalı, büyüleri öğrenmeli. Peki sen? Bu senin kanında var. Buna armağan diyebiliriz. Eğer bir armağan ise neden daha önce hiç kastetmedim? Bir sebebi var mıydı? Belki de günlerimden aristokratların hayatı değişti ama senin gibi kızların tehlikeyi hiç bilmediğini ve gençliğini çok güzel yaşadıklarını hatırlıyorum. Evet, öyle. Ve şimdi tamamen yeni bir hayatın var. Peki ya yüzük? O parlıyordu. Canım, bu da Azteklerden çaldığımız yüzük. Tahmin etmeye başladım. Yerliler yalan söylemedi, hediyeyi överek. Özellikle evren üzerindeki güç hakkında. O korkunç olaylardan beri Atan Garcia ile konuşmadık. Cortes'in takımından ayrıldı. Ancak söylentiler o bir evlenme teklifi yaptığında garip bir yüzük sunduğunu söylüyorlardı. O zaman bile verginin boş yere kaybolmayacağını fark ettim. Şimdi bu yüzüğü tekrar görüyorum. Ve tüm hatalarımı düzeltmem gerekiyor. Peki nasıl olacak? Yarın öğreneceksin ve bugün artık uyuma zamanı geldi. Ve bu hafta için çok fazla olay oldu. Gün için söylemek istediğiniz değil mi? Evet, gün için. İyi geceler. Tatlı rüyalar. Korsanlar, onlar her yerde. Adelaide deniz soyguncuları tarafından saldırıya uğrayan Katie White güvertesindeydi. Onlarla savaştı ama düşmanların sonu yoktu. Kız yalnız kaldığını fark etti. Palundra! Adelaide yatağından fırladı. Dövüşe! Herkes içine! Herkes yukarı! Bu rüyayı nereden ya? Kötü hayvan yaşlı bir adam uyumasına izin vermez. <laughs> Panzo tehditkar bir şekilde duvardan kılıcı çeker. Seni yarıya kadar keseceğim ve görürsün. Karumba! R üzerinden çek. Kuş Panzo'nun davranışını veya tehdidini tamamen umursamıyor gibi görünüyor. Küstah papağan biraz ayaktan ayağına kondu ve ifadelerle dökülmeye devam etti. Harita, haç, hazineler, kuruşlar. Peki seninle ne yapmalıyım? Azarla onu, övmek. Övelim. Arkadaşlar bir saniye, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim, devam ediyorum. Göründüğünden daha fazlasını biliyor musun? Yemin ederim ki eğer bu kuş susmazsa onun tüylerinden süs yapacağım. Sevgili Panzo, sinirlenmeyin. Ve bu bir kuş değil, tatlış. Ve sanırım bize bir şey söylemek istiyor. Evet arkadaşım. Ölü sandığı 16 kişi. 15 şarkı söylüyor. 16. 16. 75 kişi eve geri dönmedi. Denizin derinliklerinde boğuldular. Sanırım göründüğünden daha fazlasını biliyor. Ya da belki de küçük tüylü kafasında her şeyi karıştırdı. Panzo her zamankinden daha ciddi bir hal aldı. Yaşlılık gevşekliği ve iyilik bir göz açıp kapayıncaya kadar kayboldu. Adelaide'nin karşısında ciddi ve güçlü bir adam vardı. Hangisine maske gibi yaşlılık kırışıkları çekildi. Beni takip et. Tamam. Nereye gidiyoruz? Eğitim yerine. Burası nedir? Senin umurunda mı? Öğrenirsen gitmeyi reddeder misin? Kadere güvenip kaçınılmaz olanı kabul etmelisin. Bir sonraki hamleyi tahmin etmek yerine. Bu dünyada neredeyse hiç kimsenin erişemeyeceği şeyleri öğrenmeye hazırsın. Gerçekte yönetmenin inanılmaz gücünü bilmek. Ama nereye gideceğinden endişe ediyorsun. Ve bunda ne var? Panzo keskin bir şekilde dondu ve yerinde döndü. Yaşlı elleri güçlerini kaybetmemiş ve Adelaide'nin omuzlarına yapıştı. Bunu geçmişte bırak. Yapacak çok işin var ve başarmak için çok şey var. Ve sen açık olana kadar için. Panzo'nun yüzü yatışmış gibi görünüyor. Kelimeyi unuttum. Keşifler? Hayır. Panzo kızı serbest bıraktı ve viskiyi ovuşturarak bir yana çekildi. Maceralar mı? Tabii ki hayır. Endişeli Adelaide içtenlikle öğretmenin ne demek istediğini anlamaya çalıştı. Pat! Kız çizik kaşını tutarak arkaya doğru uçtu. Pusu için. Panzo omuzlarını doğrultarak kollarında ve sanki yanlışlıkla yükseltilmiş bir dal ile ayakta kaldı. Tehlike için. Onun gibi eski bir dal ortaya koyarak Panzo kıza doğru yaklaştı. Onun gözlerinde şeytan ateşi oynadı. Ne yapmalı? Yerinde don koş, saldırıya atıl. Saldırıya atıl diyelim. Tereddüt etmeden Adelaide Panzo'ya koştu ve o anda yaşlı bir adam olduğu umurunda değildi. Pat, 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 pat. <laughs> Yaşlı adam kızı bir dalla devamlı olarak dövdü. Zar zor elini uzattığı anda parmaklarına vurdu. Ve dizine. Ve alnına. İtme ve o düştü.
Cesaretin çok etkileyici. Ama benim sopam var, senin de boş yumrukların var. Eğer beni yenmek istiyorsan şansı eşitlemek zorundaydın. Yüzüme çamur atmak, kafama taş atmak. Bir şey bul, böylece uzun dalıma sen yaklaşmadan önce seni almasına izin verme. Bu bir büyü dersi mi? Panzo'nun yüzü yine yumuşak ve nazik hale geldi. Evet. Onların başlangıcı. Ruhların dünyasında bilinmeyen tehlikeler seni bekliyor. Seni her şeyden uyaramam. Vücudunu ve gücünü kontrol edene kadar savaşamazsın. Zorlukları aşmaya hazır olmayacaksın. Seni o derinlikler içine atma riskini göze alamam. Şimdi... Yaşlı adamın yüzü yeniden karardı. Sopayı yakala, yerden kalk ve savaş. Savaş! Adelaide sopayı elledi ve karşısına koyup ayaklarının üzerine atladı. Neden bu kadar çılgınca kalbim atıyor? Ben zaten önceden savaşmıştım. Hadi başlayalım. Yavaşça saldır diyelim. Adelaide adımlar atarken saldırıya geçti. Adelaide gözlerini yaşlı adamdan almadı ki yeni bir numara atmasın. Ve burada bir darbe mesafesi var. Çok yavaş ve düz yürüyorsun. Ve Panzo zaten ulaşılmaz bir yerdeydi. Sadece bir adım ve o daha da uzakta ve biraz solda. Sağcı Adelaide ona saldıramadı. Çünkü o sol kolunun kör bölgesindeydi. Beni karıştırmayacaksın. Sana ve hedefime ulaşacağım. Sonsuza kadar geri çekilemezsin. Ben de sonsuza kadar geri çekilmem zaten. Daha da fazlası, engeli sırtımı yaslamak için desteklemeyeceğim. Hareketleri bir çeşit spirali andırıyordu ve bir noktada Adelaide'nin ayakları dolaştı ve... Hadi. Ama nasıl? Matador boğayı nasıl yener? Sizin zamanınızda hala boğa güreşleri olmuyor mu? Evet. Gelenekleri unutmamanız iyidir. Yaptığım şey destreza deniliyor. Savunmasız taraftaki düşmandan kaçmak ve vurmak sanatı. Bunu daha önce hiç duymadım. Görünüşe göre sizin zamanda bu sanat zaten unutulmuş. Bütün bu silahlar ve toplar asaleti rahatlattı. Ve gençler ellerine bir kılıç nasıl tutacağını pek bilmiyorlar. Onu doğru tutmak. Ama olsun. Ben hayattayken bu sanat ölmeyecek. Ve şimdi bu eğlenceli dağları gerçek bıçaklara değiştirelim. Panzo'nun aile kılıcı, basit rapier. Tabii ki bu.
Şimdi her zaman savaşta güvenilir bir müttefikin olacak. Peki. Bu silahı koru. Bu dedemden kalan ailemizin gururudur. Bu silah sayısız savaşlara girdi ve birçok görkemli zafere sahipti. Ama şimdi ona layık olduğunu hissetmiyorum. Umarım senin elinde tüm hatalarımı düzeltir. Ve yaşlı adamın gözünde gözyaşları vardı. Anlıyorum. Ama bunu alamam. Bu sizin kılıcınız, ailenizin. Artık benim türüm yok. O bende kesildi. Ve tek istediğim bu. Hatalarımı benim için düzelt. Benim kılıcımla. Size tüm minnettarlığımı açıklamak zor. Benim için çok şey yaptınız. Ve daha fazlasını yapmak zorundayım. Ve böylece sayısız eğitim günleri başladı. Günden güne sahile dönerek, kumda süslü spiraller bırakarak hangileri dalgalar tarafından yıkanıyordu. Bazen kızın başı dönüyordu ve dalağı ağrıyordu. Bazen parmaklar ve ön kol, Rapira'nın elinden düştüğü acıyla sonuçlanıyordu. Ama Adelaide cesurca dişlerini sıkıp eğitime devam ediyordu. Başarısızlığın çaresizliği, gözyaşlarının gözlerine kapıldığında bile. Ve şimdi ben saldırıdayım. Bekle, sağ kay, sağ. Sen zeki bir öğrencisin. Tamam. Kız tüm hareketlerini otomatik yapıyordu. Panzo'nun aile kılıcı onun devamı gibiydi. Düello onun için bir dans gibiydi. Ve o tamamen yeni bir duygu keşfetti. Savaş sadece kan ve çığlık olmayabilir. Savaşta düşmanı hissedebilirsiniz ve anlayabilirsiniz. İlk etapta düello kendini anlamaya yardımcı olabilir. Sol taraftan girerken Adelaide Panzo'yu omzundan yakaladı ve dans ettiği gibi çevirdi. Şaşkın Panzo bunun nasıl olabileceğini anlamadı. Ve Adelaide bıçağı boğazına dayadı ve neredeyse sessiz bir şekilde fısıldadı. Hadi. Öğrenci öğretmeni açtı. Şimdi senin elinde korkunç bir silah var. Ve ben kılıcımın hakkında da konuşmuyorum. Ben beceriden bahsediyorum. Ben de size teşekkür ediyorum. Bunu kullanacağım son çare olarak düşmandan intikam almak için. Son çare olarak diyelim. Böyle genç birinden böyle bir bilgeliği duymak güzel. Peki, biraz mola vermenin ve dinlenmenin zamanı geldi. Katılıyorum. Ben de çok yorgunum. Bu eğitimler, onlarla günler tuhaf geçiyor. Bazı günler fark edilmeden uçuyor. Diğerleri o kadar uzun bir süre uzarlar ki asla bitmeyecek gibi. Demek fark ettin. Neyi fark ettim? Önemli değil. Eğitim her zaman böyle.
Ana konuya gitme zamanı. Büyüye itiraf etmeden önce gardırobunuzu yenilemeniz gerekir. Kıyafetimin nesi var? Denize sürüklenmenin belli ki en iyi şekilde eşyalarını etkilememiş. Elbette onları yıkayacağız ve ütüleyeceğiz ama şimdilik giyinmelisin. Yaprakları ve samanlarla mı? Kızım neden böyle bir şeye karar verdin? Bu odada başka ne olabilir ki? Tüccarların kumaşlarla yüzdüğünü sanmıyorum. Bu doğru. Ama yaşlı Panzo'yu hafife alma. Bu adaya taşınmak için sorumlu bir şekilde yaklaştım. Çok şey ele geçirdim. Panzo antik kutuları çıkarmak için yatağın altına girdi. Ve yaşlı adam gururla çıkartır. Festival elbisesi La Muerte. Nasıl okunuyorsa artık. Basit Meksika elbisesi. Evet. O çok garip. Şu saçımızı Allah aşkına. Bu kıyafet, şu kolyemizi de bir çıkaralım. Evet. Şu bizim saçımız vardı. İki yana. Onu yapalım. Bu değil. Sarışın olsun. Açık kumral işte, her neyse. O çok garip. Bu elbise lüks ama kendimi pagan tanrıçası gibi hissediyorum. Ve hissettiğin doğru. Zaten öyle. Bu La Muerte kıyafeti. Ölüm tanrıçası. Ama ben öyle değilim muhtemelen. Ama merak etme kızım. Yerler için o kötü değil. Genelde bizim gibi değiller. Daha zor. Ve bence tanrıçanın imajı sana çok yakıştı. Kendimi hissediyorum aydınlık büyücü, karanlık cadı. Karanlık cadı. Bu sadece bir elbise ve görüntü değil. Bu eski güç simgesi. Onu kabul ettikten sonra büyük bir güç elde ettin. Panzo'nun kulübesine döndüler. Ama şimdi o farklı görünüyor. Pagan heykeller canlanmış sanki. Ve bilinmeyen bir gücü açığa çıkardı. Şimdi bir adım öne geç. Seni bekliyorlar. Adelaide totemlere doğru bir adım attı. İlk ve en önemli ders. Sihir senden geliyor, senin ruhundan. Tüm tutkular ve hisler kalbinin ötesinden gelen sihir içine bir çıkış yolu bulacaktır. Bu parfüm onlara yıllardır kimse dokunmadı. Bedenini ve zihnini ele geçirmeye çalışacaklar. Diren ve kendin ol.
Adelaide totemlere bir adım attı ve diz çöktü. Sizi selamlıyorum. Benim türüm ve benim kabilem size çok fazla acı çektirdi. Ama her şeyi düzeltmek için geldim. Bu çok nazik. Ama sana inanmıyoruz. İnsanlar yüzyıllar boyunca bize söz verdiler. Ama sözlerini tutmadılar. Atalarınız, bir çizgiden ataların bize ihanet etti. Ve diğer çizgideki ataların bizi ölümün eşiğine koydular. Sorununuzu ve acınızı anlıyorum. Bu yüzden özür dilemeye geldim. Büyü yolunda akıl hocalarım olmanızı istiyorum. Vergimi ortaya çıkarmak. Böylece geçmişin hatalarını düzeltebilirim. Herkese yardım etmeliyim. Herkes mi? Daha iyi bir fikrimiz var. Vücudunu alıp kendi başımıza her şeyi düzeltiriz. Biz gerektiği gibi yapacağız. Seni kontrol altına alacağız. Adelaide onların bedensiz bacaklarının vücuduna nasıl girdiğini hissetti. Ellerine ve bacaklarına bir kuklacı ipliği gibi uzandılar. Ruhlar birer birer onun vücuduna girmeye çalıştı ve yer almaya, sanki vücudu boş bir evmiş gibi. Kendini kaybetme. Öğrettiğimi hatırla. Dextreza. Dövüş bir boğa güreşi gibidir. Adelaide ruhunu açtı ve ruhların kendine karışmasına izin verdi. Artık benim oyunumun alanındasınız. Bütün gücünü yumruğuna topladı ve ruhlara yıktı. İntikamınızın ve arzularınızın benden daha büyük olduğunu saymaya cesaret ettiniz mi? Şartlarınızı bana dikte etmeye cesaretiniz var mı? Her şeyi mahvetmenize izin vermeyeceğim. Sizin hain öfkeniz tüm işe zarar verir. Önemli olan benim. Ben intikam alacağım. Kendim için ve sizin için. Sizin işiniz sadece bana yardım etmek. Ruhlar hayrete düştü ve Adelaide'nin ruhunun arka sokaklarının öfkesinden kaçmak için bir yer bulamadı. Dinliyoruz ve itaat ediyoruz. Şimdi bizi sadece çağırmanız yeterli. Kalbini aç ve yardımımıza geleceğiz. Sizin arzunuz bizim için kanundur. Evet. Ruhların sesleri azaldığı görüntüleri tek tek erimeye başladı. Daha ki bir kalana kadar. Manta! Seninle gurur duyuyorum. Peki sen neden itaat etmedin? Çünkü ben unutulmuş biri değildim. Ve ben her zaman senin yanında oldum. Ama şimdi ilk defa senin kafanda peyda oldum. Sen kimsin? Ben senin bütün öfkenin ve vücudunun enkarnasyonuyum. Ben karanlık tarafını diyebilirsiniz. Sen ihtiyacım olan, ihtiyacım olan değil. İhtiyacım olan.
Değil mi? İhtiyacım olandı. Hile açık mı? Hayır, ihtiyacım olan. Ve bu doğru seçimdir. Benim kişisel şeytanım, sol omzumda oturan. Kazanmak için yanlış bir şey yöntem yoktur. Sen ve ben her şeyi elde edebiliriz. Dedikleri gibi aşk ve savaşta her şey iyidir. Ve zaferinden sonra. Karanlık ruh Adelaide'ye yaklaştı. Sadece bir şey diliyorum. Ve bir şeytanın ne istediği olabilir ki? Seninle daha yakın olmak. Benim şeytanım, onu baştan çıkar, cesaretini soğut. Baştan çıkar diyoruz. Ve sizi Manta ve Adelaide'nin sahnesiyle baş başa bırakıyorum.
<laughs> Adelaide yağmur gürültüsünden uyandı. Tropik yağmur fırtınası küçük kulübenin çatısını da çarptı. Kış geldi demektir. Yağmur mevsimi. Panzo bir taraftan yana döndü ve mırıldandı. Evet, bu ilk sezon değil, uyu. Ama bir şey onu rahat bırakmadı. Daha hızlı, gemi fareleri. Arma, arma. Sevgilim, sonra hikayeni tekrarlarsın. Bugün çok yorgunum. Daha hızlı Santo Domingo'ya. Christina'ya. Ne? Adelaide yatağından atladı. Daha önce hiç Santo Domingo'dan bahsetmedin. Memleketimi biliyor musun? Zar zor gittiler, zar zor gittiler. Diego'nun gemilerinden. Ve kızın içinde her şey dondu. Uzun zamandır buradasın. Daha önce böyle bir şey duyamadın. Demek bunu birinden duydun. Evimdeki durumu zaten bilen birinden. Tatlış. Onlara yolu gösterebilir misin? Herkese yukarı. Ve papağan kanatta uzanıp ormana uçtu. Adelaide bir saniye bile harcamadan onun peşinden koştu. Ben kurtuldum. Adada insanlar var. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.